Sevgili Oğlak Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yedi on üç Kasım haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili Oğlaklar, sekiz Kasım'da Uranüsyen bir tam ay tutulması gerçekleşiyor. Boğa burcunun on altı derecesinde. on altı derece yakınlarında bir gezegeniniz varsa güçlü bir şekilde etki alacaksınız demektir. Sizlerin beşinci ev etki alacak. Aşk hayatınız ve çocuklar ön planda olacak. Aşk hayatınızla ilgili mücadeleci olacağınız bir süreç. İlişkilerinizde ciddi sıkıntılar var ve bunları görmezden gelerek devam ettirme çabası içerisindeyseniz üzerine örttüğünüz konular tekrar gündeme gelebilir. Görmek istemedikleriniz gözünüze batabilir. Toleransınız azalabilir ve daha fazla bazı şeylere tahammül etmek istemeyebilirsiniz. Böyle bir durum içindeyseniz ilişkinizde sona doğru ilerliyorsunuz demektir. İlişkiyi bitirme, sonlandırma kararı alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Çocukları olan oğlaklar, onların geleceğiyle ilgili bir takım planlamalar, onların gerçekleştirmek istediklerine karşı çıktığınız durumlarda artık onları destekleme aşamasına geçmeniz söz konusu olabilir. Ortak kararlar alabilirsiniz. Bu tutulmayla birlikte bitmesi gereken her şey bitebilir. Bunun yanında ani, beklenmedik sürpriz gelişmeler de yaşanabilir. on Kasım'da Venüs-Neptün üçgeni mevcut. Bu açıyla birlikte kardeşler, yakın çevre, akrabalarınızla daha çok uyumlu olmaya çalışacak, onlara karşı daha çok toleranslı olacak ve yardımlaşmaya açık olacaksınız. Hayatınıza gelişen bazı şeyleri kabule geçmeniz de söz konusu olabilir. on bir Kasım'da Güneş-Satürn karesi mevcut. Bu açı biraz üzerinizde baskı ve gerilim oluşturabilir. Finansal konularla ilgili üzerinize yüklenen sorumluluk artık geçerli olmayan eski modelleri reddedip yenilerini yapılandırmanızın gerektiğini sizlere gösterebilir. Kısıtlanmışlık hissedip başa çıkıp çıkamayacağınızı ölçmeniz için de iyi bir zamandır aslında. Yapabileceklerinizi ya da yapamayacaklarınızı görürsünüz. on iki Kasım'da Merkür-Neptün üçgeni mevcut. Akrep'teki Merkür sezgisel ve görünenin gerisindeki bilgiye ulaşmak isteyen bir aklı göstermektedir. İçinde bulunduğunuz durumların, konuların içsel ve gizli doğasını öğrenmek isteyeceğiniz bir süreç. Aynı zamanda sezgileriniz de güçleniyor. on üç Kasım'da Venüs-Plüto altmışlığı mevcut. İkili ilişkilerinizde yaşadığınız sorunlar varsa bunları düzeltip yoluna koyabilirsiniz. İlişkileriniz pozitif anlamda düzeliyor diyebiliriz sevgili oğlaklar. Aynı zamanda duyguları da çok yoğun yaşayabilirsiniz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili oğlaklar.